Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargomu açacağız. Ve kargom işte burada. Şimdi kargomu açacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi bantlarımızı çıkaralım hemen. Oy, elim acıdı. Çıkaralım hemen. Evet arkadaşlar, makas yardımıyla makasla keseceğim. Çok zor çıkıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. İşte burada. Evet arkadaşlar, 80'li marker kalem aldım. Yanında böyle bir kalem göndermişler. Şöyle hemen açalım bakalım. Şöyle. Çok güzel. Bakalım içine. Hemen içine bakmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. <gasps> Çok güzel. Baksanıza. Şimdi ben bunların numaralarını falan yapacağım. Şimdi arkadaşlar yazıyor mu ona bakacağız. Şöyle bir kağıdımız var. Hemen ilk önce şu pembeden başlıyoruz. Şöyle. Bu markayı kullanacağım. İlk defa bu markayı kullanıyorum. Hemen şuraya şöyle yazıyor. Ay, alta geçiriyor, bir dakika. Alta geçirmesin diye şunu kullanacağım. Hemen buraya arkadaşlar şey yazacağım. Kaç numara bu? Onu yazacağım. Şöyle içinde boyayalım. Heh. Şunla şey yazayım. Kaç numara? 89. 89. numara. Böyle boyuyor. Bunu önce buraya koyayım. Boyuyorlar mı, boyamıyorlar mı? Şöyle bir marka var. Hemen ben arkadaşlar böyle boyayıp geleyim. Arkadaşlar teker teker hepsini yapıyorum. Şu an bu kadar yaptım. Ve burada çok gözüküyorken burada biraz az gözüküyor. Daha bu kadar var. Gözükmeyenleri bu kalemden yapıyorum. Bu arada bu marka biraz gözükmüyor. Benim vardı ve bu marka o kadar değişik ki. Bunun küçük kısmı böyle sulu, çok güzel sulu boyaymış gibi boyarken diğeri çok katı oluyor. Arada bayağı bir fark var. Ay, Allah, düştü yere. Öneri yapmayı tercih edeyim şimdi. Yani hangisini almak isterseniz bence bu markayı alın. Bu marka çünkü daha iyi. Böyle ben normalde eskiden yandaki eski olanı kullanıyordum ama şimdi o kadar şey ki çok güzel gözüküyor. Ve bunlarla tonlama çok güzel yapabilirsiniz. Mesela gri yapacaksın. Bayağı bir çeşidi var yani. Hemen bakalım hangi 48'miş. 48 yazıyoruz.
Hadi bakalım, bekleyin. Arkadaşlar söyledim ya çok burası şey. Şimdi anlatmak istediğimi hemen göstereyim. Böyle çok güzel bir hissi var. Daha iyi yani. Şöyle fırça gibi kaygan bir hissi. Diğerinde böyle sert. Bu çok kaygan ve çok güzel bir his veriyor. Ve buna daha iyi tonlama yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, renklerimiz de böyle üstüne şeyleri yazdım. Çok gözükmüyor galiba. Böyle renklerimizi yazdım. Mesela 24'te hangi renk var, 25'te falan, 89'da hangi renkler var diye yazdım. Bu çöp, neyse. İşte böyle yazdım. Ve içlerine de koydum. Şöyle göstereyim. Ay. Şöyle 80 tane var. Hemen bunları böyle katlıyorum, buraya koyuyorum. Ve kapatıyorum. Videomuzun hemen sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Artık 2 tane oldu. Bay bay.